Sevgili dostlar merhaba. Bugün Adana Sarıçam ilçesindeyiz. Augusta Livia Antik Kenti'ndeyiz. Bugün Adana'da yaşayıp belki bu kentten haberi olmayan onlarca, yüzlerce insan olabilir ama tarihi iki bin yıldan öncesine dayanan, bugün Seyhan Baraj Gölü altında, suları altında kalan bir kentteyiz. Şu an bulunduğumuz noktada da bir amfitiyatroyu görüyorsunuz ve o günün şartlarında muhteşem bir kültürün bugün sular altında yattığını görüyoruz. Tabii buranın tarihini ve o günün şartlarında burada kimlerin yaşadığını öğrenmek için de mikrofonlarımızı Nedim Kısaoğlu'na uzatıyoruz.
Çok memnun olurum. Daha önceleri okumaktan keyif aldığım, efendim işte Augusta Livia Antik Kenti arkamızda.
Evet.
Ee, karısı Livia'ya yaptırdığı bir şehir. Karısının hastalığı dolayısıyla buranın ikliminin çok ılıman, efendim e, sevgili karısı Livia çok iyi geldiği için efendim buraya bir Roma şehri yapılıyor. E, ve tarihte de epey bir süre arandıktan sonra e, bulunan bir şehir Augusta Livia antik kenti. E, İsa'dan elli sekiz yıl önce, Hazreti İsa milattan önce elli sekizinci yılda e, ve daha sonra e, yirmi beşinci yılda yaşadıkları söyleniliyor. E, çok önemli bir şehir ve bugün Adana şehir müzemizi süsleyen e, en önemli eserlerden bir tanesi Medusa Lahiti. Bu Medusa Lahiti de buradan çıkarıldı. Burası Seyhan Baraj Gölü yapıldığında e, maalesef e, sonradan bilindiği için sular e, toplanmaya başladığında e, dönemin müze müdürlüğü tarafından bir bilgilendirme yapılarak son yirmi günde, yirmi beş günde Mahmut Akok tarafından yapılan bir kazının neticesinde e, çıkıyor. Bugün de buraya geldik. E, Karaömerli Köyü. Yani e, gerçekten tarihi bir an. Çok güzel bir durum. Benim için de e, çok keyifli bir zaman dilimi.
Hocam buradan çıkarılan lahitten bahsettiniz. Şu an bu lahitin akıbeti nedir? Biraz da lahitten bahseder misiniz?
Lahit şu an şeyde, e, Adana Şehir Müzesi'nde. E, üzerinde güneş simgesi olduğu için Medusa oradan şey yapıyor, geliyor. E, ve hiç bozulmadan geldiği için de üzerindeki işçilik açısından da son derece önemli. Çok keyifli bir e, lahit. Yani biz bu lahitleri Bergama'da görüyoruz mesela, e, Romalıların Bergama'daki çalışmalarında. E, Patara'da görüyorsunuz. Hatta Miletos'ta görüyorsunuz ama burada da çok önemli bir yerde çıktı. E, yani müzemizin de en değerli parçası diyebilirim.